Merhaba arkadaşlar. Herkese selamlar, saygılar. Evet arkadaşlar, mutfağıma ve evime hoş geldiniz. Arkadaşlar öncelikle bugün menümüzde neyimiz var? Barbunyamız var. Yazdan koyduğum bir paket barbunyam var. Onu çıkarttım. Artık yavaş yavaş bitirelim. Evet, burada arkadaşlar sarımsağım var. Tabii ki de domates salçam ve tereyağım var. Artı zeytinyağım var. Zeytinyağından kullanacağım. Evet arkadaşlar, öncelikle burada da etim var. Şöyle bir nuarım var. Tabii biraz ayıklayacağım. Tencereme koyacağım güzelce. Hadi başlayalım bakalım nasıl olacak. Önce şöyle bir ayıklıyorum arkadaşlar. Şimdi bunu küçük küçük kuşbaşı olarak doğrayacağım. Önce burada tenceremi açıyorum. Tenceremin altını yakıyorum. Ketilimden kaynamış suyumu döküyorum. Bir arşın barbunyamı arkadaşlar şöyle bir tortusu gitsin, kaynatacağım. Şimdi düdüklümün altını yakıyorum arkadaşlar. Düdüklü tenceremin altını yaktım. Biraz zeytinyağı, sıvı yağımı döküyorum. Tereyağı koyacağım için, et olduğu için biraz zeytinyağı ağır gelebilir. Tereyağımı da koydum.
Evet arkadaşlar, tereyağım ısındı. Tencerem bayağı bak cızır cızır ses gelmeye başladı. Doğradığımı tenceremin içine atacağım. Evet arkadaşlar, bugün benim yeğenim geldi. Asker Antalya'ya çıkmış. Kendi Malatya'da oturuyordu. Malatya'dan da şimdi buraya geldi. Allah kısmet ederse öğleden sonra götürüp askeriyeye teslim edeceğiz. Şu anda yatıyor, dinleniyor. Şimdi bunu da arkadaşlar doğrayacağım. Güzelce burada soslayacağım. Kül bastı gibi yapacağım.
Evet güzellerim, etimi soteledim. Şimdi burada suyum kaynadı. Dolaptan çıkarttım. Yazdan koydum barbunyamı. Şöyle atıyorum sıcak suya. Sıcak suda bir iş aşım böyle kaynayacak. Kaynadıktan sonra alacağım onu arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Burada onlar olurken burada gördüğünüz gibi kestim noirlarımı. Biçimlik hemen kimyonumdan atıyorum. Kekimden atıyorum. Evet. Burada zeytinyağımı açtım hemen. Evet, zeytinyağımı döküyorum hemen. Azıcık da yağını atıyorum arkadaşlar. Tuzu en son atacağım ki sertleştirmesin. Evet, külbastılarım şimdi olacak arkadaşlar. Burada ters düz bir yaptıktan sonra canlarım düdüklüye alacağım. Evet, burada evet, bir yemek kaşığı dolu dolu salçamı aldım.
Burada sarımsaklarımı da bütün atmayı tercih ediyorum ben. Barbunyalarda, fasulyelerde. Evet, burada barbunyam şöyle bir kaynadı. Bir tortusu gitsin diye arkadaşlar. Evet, alıyorum ben hemen. Yer değiştireceğim. Kül bastımla. Şunu hemen süzüp geliyorum arkadaşlar. Evet, kettle'da kaynayan suyumu ilave ediyorum artık barbunyama. Kapağını kapatıyorum. Barbunyam burada pişmeye bırakıyorum arkadaşlar. Burada şimdi etimi güzelce Mühürleniyor. Mühürlendikten sonra güzelce düdüklüye alacağım. Düdüklü de ağır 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 kendi pişecek arkadaşlar, suyuyla beraber. Ben şöyle bir yer değiştirmek istiyorum. Evet, ocaklarımı değiştiriyorum. Evet, mühürlediklerimi düdüklüye alıyorum arkadaşlar. Evet canlarım, kül bastılarımı aldım düdüklüye. Dibinde kalan güzelce mühürlediğim yağını da döküyorum. Kalan o verdiği suyunu, her şeyini koyuyorum. Lezzet bombası olacak burası. Evet arkadaşlar, düdüklümün kapağını kapatıyorum. Evet, kaynadıktan sonra kısaca ağır ateşte susuz kendi yağıyla, tuzuyla, sosuyla beraber orada pişecek. Evet canım, barbunyam orada pişiyor. Şimdi yanına bir de pilav yapacağım.
Ee, iyi günler. Benim maruz, maruzatım olacaktı da askerlikle alakalı.
Tamam. Tamam, kolay gelsin.
Ne oldu canım?
İyi, bir buçuktan sonra arayın dedi öyle.
Mesai bitti.
Ha, saat kaç?
Saat on iki on geçiyor aynen öğle arası.
Öğle arası saat bir buçukta mı?
Bir buçukta arayın dedi. İnşallah çözerler.
As askerlik şubesi mi bu?
İnşallah.
Hı hı. Malatya Askerlik Şubesi bu.
Hı.
Artık orası buraya bir yazı mı yollar, ne yollar?
Evet canlarım, yemeklerimizi yaptık. Askerimiz geldi, misafirimiz var. Şimdi yemekten sonra götüreceğiz, teslim edeceğiz.
Evet.
Allah hayırlı tezkereler nasip etsin inşallah canım.
Sağ olasın halam. İnşallah, inşallah. En kısa sürede kavuşuruz.
İnşallah. Şey olsa şöyle bir Konyaaltı'na doğru bir götürseydik çocuğu ya.
Neyse.
Oradan öyle gezdire gezdire.
Yemeğimizi ye, gezeriz.
Şimdi mi?
Aynen öyle. Hı hı.
Olur, olur.
Bir, bir, bir,
Çıkarız.
<laughs> Şöyle çıkarır.
bire, bire kadar gezeriz.
Hı hı.
Olur, olur. Sizin yasaklar yok mu?
Onun yasağı var da benimki yok.
Benim var.
<laughs> Benim yasak yok. Sütlü mü seviyorsun, sütsüz mü?
Sade olursa?
Sade, tamam.
He, olur hala.
Sade. Ben yine de sütlü istiyorum.
Paylaşacak mısın bunu?
Ha?
Paylaşacak mısın bunu?
Bunu mu?
Hı hı.
Yükleyeceğim tabii ki.
Oo.
Görsünler.
<laughs> Annem gibi izler hemen yorumlar yaparlar şimdi. <laughs>
<laughs> Erken götürüp teslim olmasın, boş ver.
Yok ya yok. Dörtte falan.
Ha, dört gibi.
Üç,
Götürürüz gibi.
Üç, üç, üç buçuk
üç buçuk, dört arası.
Ha, aynen öyle.
dört arası mesai bitmeden.
Aha.
Hı?
Aynen.
Üç dört arası gibi.
E yakın zaten tramvaya binin on dakika ya.
Evet.
E, kaç?
Öyleymiş, merkeze baya yakın.
Alt, altı yedi durak ya.
Yakın yakın. Güzel yer ya.
Altı.
Evet.
E, şehir merkezi altı yedi durak. Yani burada ne olacak?
Balkona çıktım, ben havanın böyle olacağını düşünmüyordum.
Ha.
Ya hava bugün soğuk.
He, ben daha soğuk düşünüyordum.
Bu, bugün soğuk rüzgar.
Bugün soğuk.
Genelde yağmur yağdı mı soğuk oluyor ama yine de soğuk.
Aynen. Yok ya.
Dağlar bak bembeyaz kar.
Diğer gün on beş yirmi derece.
Ama bugün bir Malatya bir Ankara gibi değil şimdi. Malatya'da bir sürü kar varmış bize de yani anlatıyor.
Ya, ya, ya. Malatya şu an bembeyaz.
Heh, öyle o şekilde.
Öyle böyle değil. Ankara Allah affetsin ya, durulmaz. Yok hala.
Ankara, Ankara.
Var mı buz?
Ankara,
Ankara'da kar buz çok mu?
Tabii canım.
Ankara'da yollarda tertemiz, hiçbir şey yok.
Ha.
Ama o kura yazıyorlar ya, Ankara'nın yazı.
Ha, o kuru ayazı.
Çok soğuk ya.
O kura yaz hiç.
Adamı dondurur ya.
Evet.
Yazık.
Ben iki yıl kaldım orada. Ne oldu?
Balık seviyor musun?
Balık mı?
Hı hı.
Severim ya.
Balık da yaptım.
Balık da mı yaptın?
Fırında balık da var.
Oo, hala döktürmüşsün yine.
Kırmızı. Hangisini seviyorsun? E, Külbastı yaptım, balık yaptım, etli barbunya yaptım. Ondan pirinç pilavı yaptım.
Oo,
Senin için koçum ye. Yarası kurban olurum ben sana.
eline sağlık hala.
Salatam, turşum her şey hazır.
Maşallah.
Onlar şöyle bir güzel hazırlayayım. Ye karnını doyur. Ay kurban olurum sana.
Son ev yemekleri.
Allah'ım hayırlı nasip etsin.
Hı.
Tezkerelerini de inşallah.
İnşallah, inşallah. O geçer geçer.
Ya ne olacak altı ayda dediğin ne gözün Allah. Göz açıp kapayana kadar geçer.
Aynen öyle.
İnşallah.
Yapacak bir şey yok.
Düşüncelerim değişirse söyleyeceğim.
Şey yapak biz buraya o şeyli tuşlu telefonu koyak da gelen askerlere verek böyle. Geçenlerde de yine bir Malatya'dan gelen asker aldık verdiydik.
<laughs> Öyle mi? Kim geldi hala?
Bizim yeğen geldiydi.
<laughs>
Hmm.
O bu şeyler zaten kameralara falan sokmuyorlar, yasak.
Yok yasak. Direkt alıyorlar.
Evet.
He, arıyorlar. Ne lüzum var? Gerek yok.
Aslında bizim o eski tuşlu telefonları koymuş olsaydık şimdi herkese verirdik birer tane.
E, yok ya, sıkı, sıkıntı değil ya.
Seninki, benimki. Yani onlar şey yaptık.
Bulunur. Her tarafta var yavaş.
Evet.
Aynen.
Sıkıntı değil.
Bakalım inşallah buna da sıkıntı çıkartmazlar Usta Birliği'nde.
Neye?
Hangisini? Yok, usta birliğinde çıkarmazlar.
Hmm. Çok göz, göz önüne sokmadığı sürece sorun yok diyorlar yani.
E, tabii canım yok, usta birliğinde bir şey olmaz.
Hmm.
Şey,
Ya onu alırsın üzerine, gel şey yaparsın. Ne yapacaksın sen?
bu tuşluyor mu?
Hı.
Ha, tabii.
Tabii ben şey dedim hatta özellikle tuşluya alışırsam
Tuşluyu alırsın.
Tu- bunu bu
hiç bunu bile kullanmam dedim ben.
Aha.
gerek yok ya.
Bence bunu alırlar senden.
Suçlu alışırsın.
Ya alsalar da illaki çıkışta verecekler
Ya tabii çünkü
Alır.
abi.
Tamam verirler de çıkışta yani ama
tabii tabii. Verir de gerek yok.
Aynen.
tuşluyla git. Yine sen bilirsin.
Yo yo tuşuyla gideceğim şimdi zaten.
Ha.
Tuşuyla gider ya.
<laughs> Acemilikte bunu yakalanırsam hiç.
<laughs> Onu sen bırak çekmeceye korun ben.
Yok ya bunu bunu bırakır.
Allah nasip kısmet ederse.
Ne zaman derse
Aynen.
İnşallah belki şey yaparlar da haftalık izin iyice yazdırırsa.
Bura olur inşallah. Aynen.
Hafta sonları izinlerde çıkıyorlar mı acaba?
onu şey yapar. Çıkarlar valla.
Ama şey dağıtım da yapabiliyorlarmış.
Çıkarlar mı? Ha?
Dağıtım da yapabiliyorlarmış.
Ha, İnşallah burada kalırsın canım.
Da burada kalırsam
Burada bitirirsin.
Şimdi şey yok.
rahat olur.
Yemin merasimine kadar izin yok.
Ha,
İzin yok zaten.
Yemin merasiminden sonra.
Aynen.
anladım.
Yemin merasimi.
O da yirmi sekiz gün.
Aha, aynen.
Bir şey yapayım mı? Yanına sucuk koyar mı şöyle güzelce cevizli sucuktan?
Yok valla hiç zahmet etme istiyorsan.
Ne zahmeti canım benim.
Ablam arıyor. Efendim abla. Ne yapayım abla? Halamla kahve yapıyorsun falan gene. Sen ne yapıyorsun? He. Baş üstüne. İyi yapıyorsun. Ee, şey askerlik şubesine ulaştım. Hmm, öğleden sonra arayın dediler bir buçukta. İşte öğle arasıymış, saat farkına varmamıştım. İşte öğle arası geçsin saat bir buçuk gibi arayacağım. İşte konuşayım. Tabii artık buraya ne yollayacaklar, yollayacaklar ama nasıl edecekler bilmiyorum artık. Sistemde görünmüyor yani. Aynen böyle iki iki. Ya ben ararım. Aynen öyle, ben ararım daha iyi. Tamam canım, hadi öperim. İyi iyi. Yok yorulmadım ya. Öyle sadece şey yorgunluğu vardı hani. E, tabii canım, yoksa yol yorgunluğu falan yoktu. Tamam. Hadi görüşürüz. Ben de. Ablamın çok çok selam var.
Aleykümselam.
Aleykümselam benden de selam söyleyeydim. Süt istiyor musun Ali?
Yok ben hiç süt gerek yok sade.
Ben süt içeceğim.
Yarım niye koydun doldursaydın?
Yo yarım değil ki.
Var burada. Doldurdum. Getir annem getir.
Ay, yeter ala yeter.
Getir yok.
Sen kendininkini doldursan Allah için.
Yo yo ben süt alacağım ya. Ben süt alacağım kendime.
Bu filtre mi yaptın sen şimdi abi?
Aha, bu filtre. Aha.
Sen şunu al o zaman.
Cana.
Kahve güzelmiş filtresi.
Evet çok güzel o kahve. Süzüyor. Tertemiz. Almıyor musun sen? Tamam siz bilirsiniz. İnşallah kalırsın da burada.
İnşallah hala. Zaten bu şey var ya, o teyzemin kızı var Suzan abla.
Hı hı.
O da burada Antalya'da.
Manavgat'ta mı sitede mi?
Manavgat, Manavgat'taydı herhalde. O beni bir ara demişti orada bir tanıdık için.
Hı hı.
Ben ne baktım?
Manavgat'talardı aynen. O
Aslında Mahir abim tanıdığı var da Mahir abim gümrükte.
direkt bölük komutanı tanıdıklarıymış herhalde.
İyi o zaman.
Ama çok da aramak istemiyorum sonra.
Anladım. Şey kalmak için. Ya sonunda elinde yani Allah helal süt emmişlerle karşılaştırsın. Yani yapıp çıkacaksın.
Amin. Amin Allah amin.
Boş ver, o kadar şeye gerek yok. Binlerce insan var senin gibi binlerce.
Benden daha kötü durumda olanlar var yani.
İnsan evladı orada var senin gibi binlercesi. Orada peygamber ocağı derler ya.
Aynen öyle Allah.
Çabuk gelir geçer. Altı ay. Ne olacak ki bak Mahir abinin, Ali abinin hep on iki ay mı yaptı? yirmi dört ay mı?
yirmi hayat.
yirmi ay yaptılar düşün.
Babam yirmi iki ay yaptı herhalde. Babam da mı yirmi dört ay yaptı?
yirmi dört, yirmi dört.
O zaman yirmi dörttü.
yirmi dörttü.
Hı hı.
yirmi dört.
Çekilmez ya yirmi dört ay hiç yani.
Çekilmiyordu.
Adine Mahir şeydi, komandoydu, şeydeydi.
Kayseri'de yaptıydı.
Doğudaydı.
Nerede yaptılar?
Gitmedikleri yer kalmadı. Gezici komandoydu.
Hmm.
Şırnak, ondan sonra Doğu Beyazıt, Kızıltepe, Mardin Kızıltepe. Oralarda yani onlar geziciydi. Nerede şey varsa oraya giderlerdi, oraya gönderirlerdi.
Ya abim de komando birliğinde yaptı Urfa'da. O altı ay yaptı ama normal.
Abin su ne olarak yaptı?
Komando birliğinde yaptı normal komando olarak.
Komando olarak.
Ha.
Ama erdi yani o gezici falan değillerdi onlar. Normal bölüktelerdi yine.
Evet. Onlar öyle.
Ya.
Evet canlarım, yemeklerimiz pişti şimdi. Evet. Külbastımız pişti. Şimdi ortaya koyacağım.
Çok güzel tane tane bir pilav yaptım tereyağlı arkadaşlar. Gel canım gel. Yemeğini ye hemen gel. Gel şuraya sobanın önüne gelsin. Banyo yaptım gel. Hadi oğlum. Telefonum burada. Yemeğe bak. Yemeğini ye hadi.
O beyaz şey nerede hala?
Ne?
Böyle kart gibi bir şey, kartlık gibi bir şey vardı.
Ha dur. Sim kartını mı diyorsun?
Hı hı.
Getiriyor. Can bunu mu diyorsun? Orada bu vardı.
Aynen hala.
Al canım. Hadi yemeğini ye, karnını doyur. Hadi oğlum başla. Turşu seviyor musun?
Yetiştiririm hala, yetiş.
Hadi canım.
Şunu halledeyim hemen.
Hadi bismillah.
Evet canlarım, bize müsaade. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi seviyorum.
O
Evet, askerimizi şimdi yemeği yedikten sonra götüreceğiz. İnşallah taburuna teslim edeceğiz.
İnşallah hayırlısıyla tamamlayacağız.
Hayırlı hayırlı tezkereler inşallah alır. Çabuk gelir geçer inşallah.
İnşallah. İnşallah.
Hepinizi seviyorum. Hepinizi öpüyorum arkadaşlar. Yüzünüzden gülücükler, bedeninizden sağlık, evinizden bereket, huzur eksik olmasın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Öpüyorum sizleri.